Yukarıda numaralanmış dizeler için aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Bir çoban parçasısın olmasan bile koyun. Hülyana karışmasın ne şehir ne çarşı. Bu cümlelerde bir de bile sözcüğü bağlaçtır diyor. Doğru. İki de bağlaç aynı türde sözcükleri bağlamıştır. Buradaki N N bağlacı şehir ve çarşıyı yani nesne olan kelimelerimizi bağlamıştır. Doğrudur diyoruz. Üçte karşı sözcüğü edat olarak kullanılmıştır. Batan güneşe karşı derken e karşı anlamı olduğu için edattır. Uçan kuşları düşün, geçen kervanları da an. Buradaki D D'mız hem ayrı yazılmış hem de dağ kelimesini çıkardığımızda geçen kervanları an cümlesi anlamlı bir bütün oluşturduğu için bağlaç göreviyle kullanılmıştır diyoruz. Doğrudur. beşteki madem ki sözcüğü edat değildir, bağlaç göreviyle kullanılmıştır. Cevabımız E seçeneği. Yukarıdaki şiir için aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Ne bir şey düşünecek ne bir laf edeceğim. Birinci dizide ne ne yineleme bağlacıdır diyor. Doğru. Yani bir şey de düşünmeyeceğim, bir laf da etmeyeceğim. Yineleme diyoruz. İki de ama sözcüğü bağlaçtır ama sonsuz bir sevgi dolduracak içimi. Doğrudur. Üçte gibi sözcüğü benzetme edatıdır. Göçebeler gibi derken göçebeye benzetmiştir. Benzetme edatıdır. Dörtte dek sözcüğü bağlaçtır. Sabaha kadar, yorulana dek yürüyeceğim. Burada yorulana dek derken yorulana kadar, e a kadar anlamı var. Sabaha kadar demiş zaten virgülden önceki bölümde. Yine buradaki e kadar, yorulana dek sözcükleri edat anlamı taşımaktadır. Edat türündedir. Bağlaç değildir. Cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerde kullanılan ilgeçler için aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Kar akşamdan beri aralıksız yağıyordu. Akşamdan beri derken burada zaman anlamı vardır. İki de cümleye özgü anlamı katmıştır. Bu hediyeyi öğretmenim için aldım. Yani öğretmenime özgü bir hediyedir bu diyor. Üçte sabaha kadar çalışıp durdu. Sabaha kadar derken burada da süre anlamı söz konusudur. Dörtte cümleye aitlik anlamı katmıştır. Bütün bu işler yarına dek biter mi? Yarına dek derken burada bir aitlik anlamı yok. Burada da yine üçüncü cümledeki gibi bir süre, zaman söz konusu. Beşte cümleye benzerlik anlamı katmış. Matematik gibi zor bir ders görmedim. Yani matematik gibi demiş, benzerlik anlamı vardır. Fakat dörtte aitlik anlamı yoktur. Cevabımız D seçeneği. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinde D D A bağlacı cümleye aynı anlamı katmıştır?
Burada bir ve beş numaralı cümlelerimizde Ali de kitabı dikkatle okudu. Nasıl olur beni de evlerine çağıracaktık. Buradaki d da ekleri cümleye aynı zamanda anlamı katmıştır. Yani Ali de aynı zamanda kitabı dikkatle okudu. Nasıl olur beni de evlerine çağıracaktı. Beni de aynı zamanda evlerine çağıracaktı diyor. Bir ikilik, ikileme söz konusu. Cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerdeki edatlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşımla Üsküdar'da denize karşı çay içtik. Buradaki karşı ilgecimiz cümleye yön anlamı katmıştır. Denize karşı deniz yönünde çay içtik demek istiyor. Kitabı haftaya vermek üzere bugün alabilirsin. Buradaki üzere ilgecimiz cümleye şart anlamı katmıştır. Doğrudur. Haftaya vermek şartıyla, koşuluyla bugün alabilirsin demiş. Bir şart anlamı vardır. üçte kadar ilgeci cümleye yaklaşık anlamı katmıştır. Bir hafta kadar kalacağım. Yani yaklaşık bir hafta kalacağım demek istemiştir. Bu da doğrudur diyoruz. dörtte gibi ilgeci cümleye tahmin anlamı katmıştır. Yağmur birazdan buraya fena halde yağacak gibi, yani yağışı tahmin etmiştir. beşte ile ilgeci cümleye durum anlamı katmıştır. Araba ile gitmemize rağmen yine de yetişemedik. Buradaki ile ilgecimiz araba ile, araba vasıtasıyla demek istemiş. Burada bir durum anlamı yoktur. Bir vasıta, araç, aracıyla anlamı söz konusudur. Cevabımız E seçeneği. Bu dizelerdeki ile sözcüğünün türü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Burada Mevla'yı çağırmak için dağları ve taşları araç olarak kullanıyor ve bunlar ayrı ayrı cümleler. Dağ aracılığıyla, vasıtasıyla, taş aracılığıyla, vasıtasıyla diyor. Çağırayım Mevlam seni. Burada vasıta anlamı söz konusu, bir aracılık söz konusu. Her iki ilemiz de edat anlamıyla kullanılmıştır.